Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Sivas yöresine ait katmer tarif veriyorum. Öncelikle hamurumuzun yapımıyla başlayalım. Bir su bardağı ılık sütümü kabıma alıyorum. bir su bardağı ılık suyum var, onu da ilave ettim. bir tatlı kaşığı tuz, iki tatlı kaşığı şeker ve yarım paket yaş mayam var. Öncelikle tahta kaşığımızla güzelce bir karıştıralım ve mayamızın erimesini sağlayalım. Daha sonra beş su bardağı toplamda un kullanıyorum ve tahta kaşığımla tekrar karıştırıyorum. Her zaman kontrol bizde olsun ve çok sert bir hamur olmasın. Yavaş yavaş ilave edeceğiz unumuzu. Şimdi bu aşamada elimle yoğurmaya başlıyorum. Toplamda üç buçuk dört dakika. Ve çok güzel bir hamur elde ediyorum. kırk dakika mayalanmaya bırakıyoruz hamurumuzu. Şu an bakın hamurumuzun mayası gelmiş. Ortaya doğru topluyorum hamur kartımla ve havasını alıyorum. Daha sonra tezgahıma biraz un serpiyorum ve hamurumuzu alıyoruz. Şimdi yavaş yavaş katlayarak hamurumuzu ortaya toplayalım. Biraz un serpelim. Elimize yapışmasın. Daha sonra malzemeler açıklama listesinde olacak. Oradan da takip edebilirsiniz bu güzel katmer tarifimi. Şimdi hamur kartıyla dört eşit beze alacağım. Öncelikle ortadan kesiyorum. Bu işlemle çok rahat oluyor. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Bezelerinizi alabilirsiniz. Şimdi hamur elimize yapışıyor. O yüzden biraz elimi unlayayım ve ilk bezemi alayım ve yuvarlayalım ondan sonra. Bu verdiğim ölçülerle iki büyük katmer çıkıyor. Şimdi diğer bezemi, evet elime şu an yapışıyor. Tekrar un alıyorum. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Tekrar yuvarladım ve hazır. Bütün hamurlarımı aynı şekilde yaptım. Şimdi cam bir tepsi alıyorum ve çeyrek çay bardağı sıvı yağım var. Biraz döküyorum onu. Her yerine gelecek şekilde yayalım. Daha sonra bütün bezelerimi yağlıyorum ve tepsime alıyorum. Her yerini yağlıyorum güzelce. Öyle çok yağ kullanmamıza gerek yok. Tekrar e, aynı lezzeti alıyorsunuz bu işlemle. Evet, on dakika bekletiyorum. yüz elli gram tereyağım var. Onu da erittim ve soğuttum. Şimdi hiç beklemeden hemen hamurumuzu alıyorum ve açıyorum elimle. Sıvı yağ ile yağladığımız için çok kolay açılıyor. Bu aşamada oklava kullanmıyoruz. otuz beş kırk santim kadar açılıyor hamurum.
Evet, sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Çok pratik bir tarif olduğu için sizlerle de paylaşmak istedim. Her yerine gelecek şekilde tereyağımdan sürüyorum. Bol bol. Özellikle köşeler sürelim. Evet, şimdi ilk ucunu katlıyorum ve hemen tereyağımdan sürüyorum. Sonra diğer ucunu alıyorum ve ortaya doğru katladım. Yağ sürme işlemini unutmayalım. Ee, özellikle her yerine gelecek şekilde sürelim. Ve uçlarına da sürüyoruz aynı şekilde. Hemen kenara alıyorum tepsime. Şimdi tekrar açıyorum. Aynı şekilde elimizle. Oklava da kullanmadan çok pratik oluyor. Elimizle rahat açıyoruz. Tereyağımızı sürelim bol bol. Ne kadar çok e, yağ sürersek o kadar çok açılır. Ben toplamda yüz elli gram kullandım. iki yüz gram da kullanabilirsiniz. Bezelerinizin çok açılmasını istiyorsanız. Şimdi uçlarını katladım tekrar ve yağımdan sürüyorum. Tekrar sürelim. Onu da kenara alalım. Üçüncü bezemi de açtım ben. Hemen onu da yağlıyorum. Daha sonra ortasına ilk yaptığımız bezeyi alalım ve hemen kapatalım hamurumuzu. Tekrar yağlayalım ve diğer ucunu da üzerine alalım. Tekrar yağımızdan sürelim. Bu şekilde sizler de yaparsanız çok güzel katmeriniz olur. Beş çaylarında ve kahvaltılarda çok güzel, sevilen bir lezzet. Hemen onu da alıyorum ve ikinci bezeme de aynı işlemi yapıyorum. Daha sonra buzdolabında kırk beş dakika bekletiyorum tereyağımız donana kadar. Ama öncelikle tabii ki poşete alıyoruz. Bu şekilde alalım buzdolabına. Bakın tereyağımız donmuş. Hemen ilk bezemi alıyorum. Sizler de bu işleme özellikle dikkat edin. Tereyağı donmadan kesinlikle çıkarmayın. kırk beş elli dakika, yani ne zaman donarsa o zaman çıkartabilirsiniz. Evet, şimdi oklava ile biraz açıyorum. Sadece bu aşamada kullanıyorum oklavayı. Bakın baloncuklar var. Bu da katmerimizin güzel olduğunu gösteriyor.
Evet, iki ucundan uzatıyorum. Şimdi yanlardan da biraz açacağım. İlk katmerim hazır. Katlayarak yağlı kağıt koyduğum tepsime alıyorum. Biraz da burada uçlarından çekiyorum elimle. Şimdi ikinci katmerimi de yapacağım. Evet, o da hazır. Onu da aldım tepsime. Şu an iki katmerimiz de hazır. Şimdi keskin bir bıçak alalım ve katmerlerimizin üzerine çizikler atalım. Bunu yapmamızın sebebi e, güzel pişmesini sağlıyor içinin. O yüzden bunu atlamayalım. Sizler de aynı şekilde uygulayın. Çok güzel bir sonuç olacak. İkinci katmerime de aynı işlemi yapıyorum. Şimdi bir yumurta sarısının üzerine ben bir kaşık da yoğurt ekledim ve katmerimin üzerine sürüyorum. iki yüz on derece fırında alt üst ayarda yaklaşık kırk dakika pişiriyoruz. Bakın katmerlerim pişti, çıkardım. Size de gösteriyorum. Çok güzel görünüyor gerçekten. Şimdi sunumda da tekrar göstereceğim. Bakın hala çok sıcak. Şöyle elimle hafif dokundum. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.